Sevgili ebeveynler, herkese merhabalar. Ebeveyn YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben holistik astroloğunuz Duygu Demir. Sizlerle bu videoda Terazi burcu ebeveynlerin özelliklerini konuşacağız. Terazi burcu Eylül'ün sonu 20-21 Eylül'lerden 22 Ekim'lere kadar olan dönemi kapsıyor. Bu dönemlerde doğduysanız doğru yerdesiniz. Eğer ki çocuğunuz, bebeğiniz Terazi burcuysa sizler için ayrı bir video çektik. Onu da izleyebilirsiniz. Evet sevgili ebeveynler, Terazi burcu ebeveynler, sizler birer ilişki virtüözüsünüz. O yüzden girdiğiniz her ortamda insanları, ilişkileri, dengeyi ve uyumu yaratmak sizin elinizden gelir. Oldukça yeteneklisiniz. O yüzden bulunduğunuz ortamları dengelemenin yanı sıra evin içinde de huzur yaratma konusunda da çok başarılı olacaksınızdır. Evin içinde denge, uyum, huzur sizden sorulur. Sizin bulunduğunuz yerde evlerin dekorasyonu güzel olur, keyiflidir, naziktir, hoş bir ortamdır. Arkadaşlarınız ya da eşleriniz, eşlerinizin arkadaşlarıyla hep beraber akşamlar toplanmak, sosyalleşmek size her zaman çok keyifli gelir. Çok da güzel bir ortam oluşturacağınızdan eminim. Bu anlamda çocuğunuz da sizin arkadaşlarınızın çocuklarıyla beraber, kendi akranlarıyla beraber büyüme şansına erişecektir. Bu da çok destekleyici olacaktır her durumda. Sizler karar alırken eşinizin ve çocuğunuzun iyiliğini düşünerek kararlar almayı özen gösterirsiniz. Birazcık onay alarak hareket etme ya da karşı tarafa uyum sağlama yeteneğiniz çok fazlasıyla yüksektir. O yüzden arada kendi ihtiyaçlarınızı, kendi isteklerinizi unutma eğiliminiz olabilir. Kendinizi unutmayın. Çünkü Terazi burcunun en önemli özelliklerinden biri aslında estetiğe, güzelliğe, zerafete ve sanata olan düşkünlüğü. Şöyle kendinizi arada bir ayırdığınız bakım günleri, alışveriş günleri sizi deşarj etmeye ve toparlamaya yardımcı olacaktır. Eğer ki böyle bir zaman ayıramıyorsanız bir süre sonra birazcık daha kendi kendinize huysuzlandığınızı ve dengenizin kaçtığını görebilirsiniz. Çünkü terazi denge demek, denge içinde kendi tarafınızdaki bakım, beslenme ve huzurun da yerinde olması lazım ki karşı tarafa, aileye o dengeyi sağlayabilin sevgili terazi burçları. Çocuklarınıza karşı sert bir ebeveyn olmazsınız. Çok böyle sert, katı kuralları olan bir yapınız olmayacaktır. Konuşarak, anlaşarak, doğru yolu bulmaya çalışarak ve ifade ederek bunu ilerlemek istersiniz. Elbette ki burada kararları tek başınıza almak istemeyeceğinizi düşünüyorum. Eşinizle beraber alacağınız kararlar çok önemli olacaktır çocuğun gelişimi adına. Bu da uyumu ve dengeyi öğretmek ya da ortak kararlar almanın önemini öğretmek anlamında önemli olacaktır her durumda.
Evin içinde evin ortamını arada yenilemek, şöyle güzel nevresimler almak, dekoratif objeler almak, pastel, nötr renkler kullanmak, bazen sanatsal aktivitelere dahil olmak ya da evin içinde beraber güzelce filmler izleyeceğiniz ortamlar yaratmak hem sizi hem de çocuğu hem de eşinizi deşarj etme anlamında oldukça destekleyici olacaktır. Sizin olduğunuz her yerde güzel bir ortam var, keyifli ve neşeli bir ortam var. Güzel bir iletişim sanatı var aslına bakarsanız. Çocuğunuz sizden diplomatik olmanın sırlarını öğrenecek kesinlikle. Bu anlamda destekleyici olacaktır diyebilirim sizlere. Evet, keyifli, uzun bir ömür dilerim sizlere ve ailenize. Neşeli bir zaman dilerim. Görüşmek üzere sevgili ebeveynler.